Herkese selam arkadaşlar. Maalesef vedalar çok zor. Bugün Erzurum'a veda ediyorum. Aslında bu videoyu çektiğim gün. Şu an Çorlu'dayım. Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur zaten ama bugün atmak nasip oldu. Böyle hüzün dolu bir video, gerçekten inanılmaz derecede duygulandım. Hatta ağladım. Çaktırmadım kimse görmesin diye. Gözlüğümü taktım. Burada güldüğüme bakmayın, aslında gerçekten çok üzülüyorum. Birçoğunuz beni Erzurum'a gidiyorum videosundan takip ettiniz. Şu anda da dönüyorum videosundan görüyorsunuz ve izliyorsunuz. Herkes duygusal, herkes üzgün. Çünkü gerçekten bir ay nasıl geçti bilmiyorum. Yengelerim, Gülsün abam, Aysel abam gerçekten hepsi üzüldü. Şuraya <laughs> görüyorsunuz suratlarını. Hepsinin morali bozuk. <laughs> Ben gidiyorum diye seviniyorlar gerçekten. Neyse, şöyle son kez Oltu Kalesi'ni çektim. Sonra Oltu tura bindik. Erzurum'a gidiyoruz burada. 2 saat boyunca yolculuğumuz oldu. Erzurum'a indik. Sonra taksiyle birlikte havalimanına geçtik. Bu arada amcamın kızı Pembe ablam ve kuzenim Bediran da bizimle geliyor. Çünkü onlar böyle bir Çorlu'yu dolaşıp gezip sonra da düğüne gidecekler. O yüzden birlikte geldik. Böyle dağları yolları çektim. Son kez böyle çekiyor olmak da döndüğüm için çok gerçekten duygusal geçti benim için. Kavuşma anını çekeceğim size. Birazdan Ersin'e koşuşumuzu çekemedim ama kavuşma anından şöyle bir görüntü bırakayım size. Allah'a şükür kavuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten çok fazla emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram'dan ve buradan takiplerinizi bekliyorum. Hemen şuradan artı butonuna basabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.